Tekrardan merhaba. Bir önceki videomuzda Easy Image Backup ürün kurulumunu, ardından da uygulama içerisindeki genel ayarlamaları birlikte yapmıştık. Bu videomuzda ise uygulama içeriğindeki hızlı başlangıç menüsünü inceleyeceğiz. Öncelikle burada hızlı başlangıç rehberi bulunmakta. Bunu şu an için kapatalım. Ben anlatım gerçekleştireyim. Bu alanda kaynak disk olarak burada dilerseniz diskin tamamını veya içerisindeki bir sistem volümünü seçip hedef olarak dilerseniz buluta, dilerseniz yerel alana veya hibrit olarak her ikisine birden yedeklemeyi basit bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Şöyle bulutu seçelim. Hemen başlat seçeneğiyle anlık olarak yedeklemeyi başlatabilir veya sağ üst taraftaki oka tıkladığımız takdirde de bir saat sonra başlat, iki saat sonra başlat şeklinde saatlerini ayarlayabiliyorsunuz. Pratik bir şekilde yedekleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bugünkü videomuzda hızlı başlangıç menüsünü birlikte inceledik. Dilerseniz bir sonraki videomuza geçebiliriz.